Akçeli ve kusurlu işlerde ne kadar mahirsiniz? Ülkeyi 21 yıl tek başına yöneteceksin. 657 milyar lira deprem vergisi toplayacaksın. 2,7 trilyon lira vergi toplayacaksın. Milyarlarca dolar özelleştirme geliri elde edeceksin ve bunların hiçbirini bir deprem ülkesi olan Türkiye'de depreme hazırlık için kullanmayacaksın. Sonra da geçip utanmadan deprem olduğunda muhalefeti suçlayacaksın. Şeytan bile yanınızda çırak kalır evelallah. Kara gün dostu olan bir yardım kuruluşu Kızılay'ı bile adeta holdinge dönüştürmeye kalktınız. Kızılay'a 2020'de New York'un Manhattan semtindeki gökdelen yapımı için 8 milyon dolar bağışlattınız. Depremde vatandaşımızı çadırsız bıraktınız. Kızılay üreticiden eğer o gün 20 dolardan iki kişilik çadır almış olsaydı 400 bin çadır almış olacaktı o parayla. Ve bu 400 bin çadır 800 bin vatandaşımızı deprem bölgesinde soğuktan koruyacaktı. Ama nerede? Yok. Deprem oluyor, insanlar ölüyor, biri çıkar not alıyoruz der, biri çıkar kader der, biri çıkar talimat gelmedi der, biri çıkar sessiz olacaksın der, biri çıkar abartılacak bir şey yok der, biri çıkar helallik ister, İBAN der. Ama kimse istifa etmez. Çünkü sizin kitabınızda her fırsattan istifade etmek var. İstifa yok. İstifa edin diyenlere de tahammülünüz yok.